Merhaba sevgili dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Endeks bugün maalesef %1.59 düştü arkadaşlar. 9078 puana kadar geriledi. Düşüş devam ediyor bist100 endeksinde. Özellikle 30 Nisan verilerine baktığımızda Koç Holding'in birinci çeyrekte 1.4 milyar lira zarar açıkladığını belirtelim. Ve 9078 puanda kapattık günü. 17.36'da Katmerciler Araç Üstü Ekipman Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırma işlemine ilişkin bizlere bir bildiride bulundu arkadaşlar. Evet, rüçhan haklarının kullanılmasının ardından kalan payların borsada satışının tamamlanması hakkında. Katmerciler biliyorsunuz bedelli sermaye arttırımına gitmişti. Ve bu şeyde sermaye arttırımı tamamlandı arkadaşlar. Rüçhan hakkı kullanımı da tamamlandı ve %100 oranında hisse büyüdü. Evet, %100 oranında hisse büyüdü. 1 milyar 76 milyon 625 binden 2 milyar 153 bin 250'ye çıktı. 13 milyon 656 bin 5 TL'lik bir rüçhan hakkı kullanılmayan hak vardı. Bunlar genelde unutulan hisseler oluyor. 13 milyon 656 bin hayli çok. Ve bunların da satışı ile birlikte sevgili arkadaşlar burada işlem tamamlanmış gözüküyor. Hepinize saygılar ve sevgiler. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Katmerci Araçüstü Ekipman Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin %100'lük sermaye artışını tamamladığını belirten bir haber yayınladık sizlere. Selamlar, saygılar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.